Son yapılan asgari ücret zammı yansıdı.
Yap, yansıdı.
Yeterli mi?
Yeterli değil ama ne yapacağız? Mecbur. Ya şimdi ek zam talep olsa da ne olacak ki yani? Hükümet buna ne bileyim e, zam yapmadıktan sonra ne yapabilir ki? Tabii ki herkes ister ki maaşının düzgün olmasını, ne bileyim evini iyi geçindirmesini. Zaten hayat pahalılığı almış başını gidiyor. Aldığın para üç gün sonra hop eriyip gidiyor yani. Çay.
Ne kadar olmalı hocam bir asgari ücret peki şimdi?
Ya asgari ücret nereden baksan, nereden baksan sekiz dokuz lira gibi bir rakamlarda olmalı yani ya.
Şöyle insanca yaşanılabilir bir ücret dediğimiz şey nedir? Anca olur diyor.
Yani bir yağ alacaksın gidiyorsun üç yüz liraya beş kilo ayçiçek yağı. Nasıl geçim olur yani? Verdikleri para bilmiyorum ya. Yani hayat çok zor.
Peki asgari ücrete gelen zamdan sonra bir e, işçiler açısından yeterlilik var mı yoksa ek zam talebi var mı?
Tabii ki yeterlilik yok da bizim işte egzamımız da yok. İşte biz de Türk Metal üyesiyiz zaten biz orada ama işte tabii sendikaların bu konulardaki zaafları, hani sadece Türk Metal değil, Birleşik Metal de bu sendikaların hükümet karşısında duruşları, patron karşısında duruşları yeterince sağlam değil yani açıkçası.
En son T P I işçilerinin bir ek zam talebi mücadelesi oldu.
Evet.
Ondan haberiniz oldu mu?
Evet. Tabii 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 olmaz mı?
Nasıl gördünüz onu?
Alanlar adamlar alıyorlar. Alan alıyor tabii.
Kazandılar.
Yani tabii sendikaya rağmen alıyor.
Sendikaya rağmen, patrona rağmen demek ki işçiler birlik olunca.
Yani birlikte biz onu hep söylüyoruz zaten. İşçiler birlik olunca, yani halk birlik olunca kimse karşısında duramaz. Hep bunu söylüyoruz biz arkadaşlarımıza ama yani nereye gidiyor bilmiyoruz tabii.
Peki
Tabii keşke aynı duruşu biz de gösterebilseydik. yüzde kırk beş zam aldı T P I işçileri. Ama biz o kadar şey yapamadık yani. Ama şu,
Ya asgari ücrete de zam gelmesin ama bazı şeylere de zam gelmesin.
yani
Yani her gün her şeye zam geliyor. Biz asgari ücrete illa zam gelsin diye bir şey iki bin lira alalım ama geçinebilelim yani.
iki bin lira alalım ama geçinebilelim.
Her gün her şey, her gün uyandığımızda zam geliyor bir şeylere. Biz her gün Menemen'den gelip gidiyoruz, elli lira masrafımız var. Dolmuş paraları, mazota zam geldikçe her şeye zam geliyor. Önceden yüz iki yüz lirayla pazara çıkıyorduk. Şimdi iki yüz lirayla pazara sadece girebiliyorsun, çıkamıyorsun.
çıkamıyoruz aynen.
<laughs> Aynen yani bazı şeylere de zam gelmesin. Asgari ücrete de yapmasınlar ama her şeyde bir stabil kalsın. Yani bizim isteğimiz o.
Peki hangi sektörde çalışıyorsunuz hocam?
İnşaat sektöründe çalışıyorum.
İnşaat sektöründe.
Evet.
Siz yövmiye çalışıyorsunuz herhalde.
Evet, yövmiye çalışıyoruz ama neredeyse asgari ücrete çalışıyoruz diyebilirim yani.
As İnşaatta da o durumda mı yani?
Çünkü kesinlikle öyle. Ee, yani aldığımız ücret yetmiyor. Hiç kimseye yetmiyor. Yoksulluk sınırının yirmi binle sınırlandığı bir ülkede E, asgari ücretin beş bin beş yüz olması, hele bu durumda kiraların, elektrik suyun, doğalgazın durmadan zamlanması, durmadan her şeyin fahiş bir şekilde yükselip ama halen ücretlinin üzerinden bu hesapların yapılması bizi üzüyor işin açıkçası. Sanca gibi yaşamak için bence on beş bin lira olmalı yani.
Yoksulluk sınırı yirmi binken
Yani yoksulluk sınırı <laughs> evet yirmi binken on beş bin lira çok da büyük bir talep değil. Biz e, şey istemiyoruz ki yani hani birinden bir şey dilenmek için bir şey istemiyoruz ki. Ya onurluca yaşamak istiyoruz. Rahat yaşamak istiyoruz. Ya çoluğumuzla çocuğumuzla ya bir şeyler yapmak istiyoruz ama maalesef yok. Sadece bütün sıkıntımız geçim üzerine yani aman nasıl e, ekmek alabilirim, aman çocuğun sütünü nasıl alabilirim, Ço- e, çocuklarımız var, beslenme çağındalar, büyüme çağındalar, okullar açılacak, talepler fazla.
okullar açıldı şimdi.
Maalesef karşılayamıyoruz. Zor durumdayız yani.
Arkadaşın dediği gibi yani sıkıntılar çok büyük. Yani bir çocuğun şu anda okula gidiyor mesela. Bir bu gördüğünüz kalem en az bir tanesi beş T L. Yani hesapladığın zaman yani bayağı geçim zor yani Türkiye'de yani. Ne bileyim yani.
Peki ne yapacağız böyle işçiler bu gidişata nasıl şey yapar, dur der ya da nereden geçiyor çözüm?
Yani yani çözüm aslında örgütlü bir güçten geçiyor ama maalesef e, Türkiye'de de o konuda da ciddi bir sıkıntı var yani.
İnsanlarımızın şey destek vermediği için, insanlarımızın şey yapmadığını yani o sıkıntı var.
Yani örgütlü güç yok. E, mevcut siyasi partiler üzerinden de bu işin çok olacağına inanmıyorum işin açıkçası.
Kendi alternatifini mi yaratmalı?
Yani halk bence kendi alternatifini yaratmalıdır. Ee, yani çünkü var olan konjonktür partilerde de şeyi var yani. Hani şöyle bir durum var. Mevcut sistemi düzenini değiştirecek bir talepleri yok işin açıkçası. Yani muhalif zaten hükümet ortada da. E, muhalif partiler de sadece şey ya bu işte bu iktidar gitsin biz gelelim hesabında. Oysa bizim derdimiz bu değil. Biz düzenin değişmesini istiyoruz. Yani halkın kendi iktidarını yarattığı e, rahat bir yaşam, sosyal bir devlet istiyoruz biz.
Rahat geçinmemiz için düzenin değişmesi lazım yani.